Of, yapacak çok iş var Taner Hocam ya.
Neyse, dönem bitmek üzere.
Ya evet, sürekli yapacak yeni bir iş çıkıyor. Çok yoruldum ben.
Çocuklar rahat bırakmıyor ki.
Hocam?
Al işte.
Al işte.
Hocam rahatsız mı ettim? Bir şey mi oldu?
Yok yok. Ne var diyorsunuz?
Ya hocam kantinde de rahat bırakmıyor diyeceksiniz ama şimdi arkadaşlarla bir soruyu tartışıyorduk. Dersi de yeni işledik ya bu çizgiler dersini. Onunla ilgili bir şey var. Çok, çok fazla vaktinizi almadan hemen bir şey sorsam.
Ne? Sor hadi.
Hocam şöyle soru. Dört köşesi ve altı kenarı olan düzlemsel bir çizginin kaç bölgesi vardır?
Tek parça.
Bir daha söyle. Dört köşesi var.
Ve altı kenarı
Altı kenar. Evet.
böyle bir düzlemsel çizginin tek parça, özür dilerim hocam, tek parça bir
Tek parça düzlem servis.
Onu da söyleyeyim.
düzlemsel çizginin kaç bölgesi vardır diye biz değişik değişik şeyler çizmeye başladık. Sizi de görünce dayanamadık.
Hocanızı yeterince dinlememişsiniz anladığım kadarıyla.
Yok, daha yeni işledik. O yüzden payı verelim.
Dinliyoruz hocam. Dinliyoruz aslında ama
Euler formülü diye bir şey duydun mu?
duydum. Duydum ama formülü hatırlamıyorum açıkçası.
Hatırlayalım o zaman.
Yani hocam zahmet olacak size de.
Şimdi herhangi bir düzlemsel çizgide köşe sayısıyla bölge sayısını topladığın zaman kenar sayısını
Hı hı.
Kenar sayısının iki fazlasını elde edersin.
kenar şöyle diyeyim, kenar artı 2 fazlasına eşit olacağını
Hatırlıyorum öyle bir formülü. Evet hocam.
söyleyebiliriz. Yani bu Euler formülü bu. Şimdi burada köşe sayısı kaç?
Şimdi 4 hocam.
4. Bölge sayısı kaç?
Bunu arıyoruz.
Bilmiyoruz. Eşit olacakmış. Kenar sayısı 6 artı 2.
Kaç o zaman?
8 olacak. Yani bölge sayısı o zaman ne olmalıymış?
4.
4 olmalıymış. Bu kadar.
Ya hocam çiziyoruz sabahtan beri arkadaşlarla da.
Çizerek, çizerek olur.
Bir tane örnek görebilir miyim mesela? Dört köşesi ve altı kenarı olan tek parça bir düzlemsel çizgi.
Tabii ki.
Güzel çizelim 4.
4 tane köşemiz var.
Hı hı.
6 tane kenar çiziyoruz. Şunların hepsini birbirine bağlayalım mesela.
İki tane daha kenar çizeceğiz.
Evet, bir tane şunu birleştireyim. Mesela bir de şu karşılıklı köşeleri, çapraz köşeleri birleştirdiğimiz zaman
Hmm.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Kenarları böyle doğrusal, doğru parçası gibi göstermeye gerek yok.
Kaç bölge oldu şimdi burada?
sayalım. 1, 2, 3 ve dışarıdaki o sınırsız bölgede 4 diyecek olursak 4 tane bölge olduğunu hemen görmüş oluyoruz.
Tabii ya. Tamam. Tamam hocam. Çok teşekkür ederim. Ben size söylemiştim. Dört bölge varmış.
Havasını atacak illa.
Atarım.